Sivil toplum kuruluşu çalıştırıyor.
İlk başladıklarında tabii bizimkiler henüz Afrika'yı yani tanımadıkları için bir tereddüt vardı. Fakat son 90'lı yıllar böyleydi ama 2000'li yıllarda devamlı gide gele bu işin daha verimli olabilecek konumlarını da öğrendiler. Okul açma olayı da mesela ben şöyle söyleyeyim. Merkezi Brüksel'de olan Uluslararası Katolik Eğitim Ofisi var. Onun internet sitesine girdiğim zaman çok şaşırdım. Dünyada 200 bin okulumuz, 40 milyon öğrencimiz var diyor. Bu 200 bin okuldan okuyan 40 milyon öğrenciden 10 milyonu Afrika'daki okullarımızda okuyor.
Misyon Katolik mi?
Katolik.
Katolik. Evet.
10 milyon çocuk okuyor Afrika'daki okullarında. Şimdi tabii bizim gençlerimiz Avrupa'da okuyan, mesela ben şahsen bunları öğrendiğim zaman bir Türk vatandaşı olarak yani Osmanlı'ya kızmanın veya niye yapmadı demenin yerine biz niye yapmayalım? Yani biz şimdi bugün Türkiye olarak bunu yapabilecek miyiz?
Aynı şey değil ama.
Yapabilecek güçte miyiz? Ve şu anda yani Afrika'da mesela 90'lı yıllarda tahmin ediyorum 96'da başladı Fethullah Hoca cemaati okul açmaya. Belki her ülkede yok ama okul yani hem Türkiye için hem Fransa için herhangi bir ülke için okul birçok kapıyı açan bir olay. Ben onu fark ettim. Yani önceden öyle bir şeyim yok, tespitim yoktu. Mesela tabii benim doktora tez konum Mali'deki özel okullarla ilgiliydi. Yani bunlar daha çok İslami kimlik taşıyan okullar. Ve bu okulları en iyilerini Libya yapmış, Suudi Arabistan yapmış, Kuveyt yapmış, Fas'ın etkisi var, Cezayir'in etkisi, Mısır'ın hocaları var. Mısır daha çok okul açmıyor kendisi. Fakat en iyi okullar Libya'nın okullarıydı ve Libya Afrika'da çok etkili olmasında bu okulları kullandı.
Onu söylerlerdi, evet.
Evet, yani Türkiye'de de bu insani yardım kuruluşları sadece eğitim değil, sağlık konusunda.
Ama hocam Libya Afrika ülkesidir. Etkili olmak ister tabii ki.
Libya aslında sadece Afrika ülkesi değil, Libya aslında Akdeniz, ya bir parça da bizim ülke şeyimiz yani böyle kardeş ülkemiz.
Akdeniz ülkesidir. Ama
Osmanlı zamanında özellikle mesela bu Senusiye hareketi.
Ya kardeş ülkemiz dediğiniz Libya bir dönem PKK'yı destekledi.
tabii canım.
Bir dönem başbakanımızı orada ağır hakaretlerle rezil etti.
Rezil etti. Bu yapmayın canım.
Bir dönem Türkiye'ye yapılan ambargoları destekledi falan filan. Ha şimdi iyi. Bugünlerde iyi ama Kaddafi yarın ne yapacağı belli olmaz. Yani sabah yataktan tersten ya da çadırdan sol ayakla çıksa başımıza yine bela açabilir yani.
Evet, kardeş ülkemiz falan yapmayın o.
Ya kardeş şimdi böyle yani illa da hani kardeş
Öyle bir kardeşlik mardeşlik yok ortada yani. Bugün iyi yani.
Yarın Allah kerim buyur.
Fakat yine de yani bu biraz önce bahsettiğimiz büyük şirketlerimizin birçoğunun okuludur. Yani Libya dış dünya açılan kapı. Bizim
Ama Libya Afrika ülkesidir. Afrika'ya hakim olmayı ister.
şimdi biz de Afrika'da
Bugün Afrika kıtasındaki daha iyi bilirsiniz en önemli eğitim merkezi, diplomatik üst düzey eğitim merkezi Kahire'dedir. O Butros Gali'lerin kurduğu.
evet.
Çünkü Mısır da Afrika ülkesidir.
Yani pek Batılılar Mısır'ı biraz
Gallerin kurduğu mu yetiştiği mi?
Ha?
Yetiştiği mi kurduğu mu?
Baba, Butros Gali üçtü bu.
Ha, dedesini kurdu, tamam.
Dedesinin kurduğu.
tabii şimdi
Hep Butros Butros diye gelir onlar.
Butros Butros Gali zaten.
Evet. Hay bu Butros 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 Gali.
Üç müdür bu?
Üç bu. Bu üçtü. <laughs> Ama Birleşmiş Milletler'in başına gelen rezil oldu.
biz
Adam ayrı.
Anadolu'dan bu kadar 3 asır boyunca on binlerce insan hem Sudan, Mısır, Cezayir buralarda. Geçen mesela Cezayir'de bir konferans vardı. Cezayir Milli Arşivi, bizim sefaretimiz ve Türkiye'de Orta Doğu Afrika Araştırmacıları Derneği olarak da iştirak ettiğimiz, ki ben de o dernekte görevliyim. Aynı zamanda yeni bir şey yani bu. Mayıs ayında mesela ilk defa Türkiye'de bir uluslararası Türk-Arap ilişkileri diye çok katılımlı bir konferans yaptık da şunu söyleyeceğim. Cezayir'e gittiğimiz zaman insanlar geliyor, soyadlar, mesela Cezayir'de bir şahsiyet var, El Haç Mesali. Fransa'ya karşı Nord-Afrikan, Etoile Nord-Afrikan.
Salih, evet. Evet.
Mesali, oradaki Cezayirliler söyleyene kadar ben bilmiyordum. Mesali soyadları Manisalı demek diyor.
Ha.
Evet. Ve diyor Mensalli, Mesali binlerce insan var diyor.
Olabilir. Tabii.
Şimdi buradaki biz mesela diyelim Orta Asya'da Kırgızlar, hani Kazaklar, işte Türküz, Türk Cumhuriyetleri diyoruz.
Olabilir.
Belki 1000 yıl önce ilişkilerimiz kopmuş şey anlamda. Ama buradaki insanların dedeleri 100 sene önce orada kalmış insanlar. Biz bu insanlarla hangi bağımız var? Mesela harem ağaları bile burada dernek kurdu diyorsunuz. Bu insanlar ne Cezayir'de, ne Tunus'ta, ne Libya'da, Türkiye'nin de bunlara ilgi duyduğu yok. Aslında biz sadece Anadolu insanı değiliz. Bugün Türkiye'de 70 milyon küsur nüfusumuz varsa, Kuzey Afrika'da en az 5 milyon, belki 10 milyona varan Türk kökenli insanlar var. Biz bunlarla niye irtibatımız yok? Yani aslında bizim için Afrika bir Güney Amerika değil yani.
Hocam yalnız oradaki Türk kökenli dedeleri Türk ama artık onlar oranın halkı olmuştur.
Evet.
Şimdi bakın bunların içerisinde bizim yaşayışımıza en yakın olanları Mısırlılar.
Ama bizim
Mısır'daki ailelerdir. Onlar bile tam bir Türk ailesi değildir artık. Mısır ailesidir.
Yani şey güzel bir iş. İyi niyet, hayal yapalım edelim ama yani
Bu tabii ileride özellikle insani yardım kuruluşlarının Afrika'da yaptığı faaliyetler aynı zamanda
ona bir şey demiyorum. O insani bir faaliyettir tabii ki o.
sonra TİKA'nın faaliyetleri şu anda 3 ülkede, Sudan'da, Etiyopya'da ve Senegal'de ofisleri var.
Etiyopya'da. Senegal.
Bunların varlığı da şunu ifade ediyor. Aslında mesela hatırlar mısınız 1980'li yıllarda Sahel bölgesinde çok büyük bir kuraklık olmuştu.
Hı.
Türkiye'den de epeyce para toplandı. Uzun yıllar o paralar gönderilemedi Afrika'ya. Hala gönderildi mi onu da bilmiyorum. Yani çünkü böyle bir şey veya ne kadarı gönderildi. Bu paraları gönderemiyorsunuz. Niye? Çünkü orada dağıtacak yetkili, uzman, ehil kişileriniz yok. Kime vereceksiniz? Kızılhaç'a vereceksiniz. Veya Birleşmiş Milletler'e vereceksiniz. Birleşmiş Milletler'deki Danimarkalı, Polonyalı veya ne bileyim Çinli bunu diyecek mi oradaki insana götürdüğünde bunu size Anadolu'dan, Türkiye'den insanlar gönderdi diye. Birleşmiş Milletler'in yardımı diye gidecek.
Evet, tabii.
Bir dakika, hayırı biz reklam için mi yapacağız?
Hayır, hayır reklam için değil de
Hayır zaten onun için yapılmaz ki.
İlişki için yapılır be. Yani böyle uluslararası yardım. Yoksa ona bak. O zaman yollama.
Sevap için yapılır bir de.
Türkiye'de var bir sürü gariban. Onlara ver yani Allah aşkına.
Bir de sevap için yapılır.
Oraya yolluyorsan bir şeyin olsun.
yani şimdi şunu söyleyeyim ben tabii ki Darfur'da İtalyanların bir hastanesi var. Çok güzel bir hastane yapmışlar. Yani muhkem. Zannedersem Fatih Beylerin gittiği zaman Niyala şehrine de başbakanımız oradaki Sahra Hastanesi'ni görünce diyor ki derhal buraya sağlam bir hastane yapılsın. Darfur Valiliği çok büyük bir arazi tahsis ediyor. Yapılacak oraya büyük bir hastane. Bizimkiler çadırda Murat Bey günlük 150 1500 kişi muayene ediyorlar, ameliyat ediyorlar. Katarakt ameliyatı yapılıyor ve insanlar İtalyan hastanesine gitmiyor. Niye? Çünkü oraya gittiği zaman birazcık aşinalık olunca hemen eline İncil tutuşturuyor. 1910 yılında Afrika'nın nüfusu takriben, tabi sayım böyle bir şey yok da 300 milyon falan civarında tahmin rakamlar veriliyor. 10 milyon Hristiyan vardı deniyor. Bugün kıtanın nüfusu 1 milyarı geçti, geçecek. O seviyeye geldi. Ben böyle internet sitelerinde
Kaç şimdi Hristiyan?
Katoliklerin sitelerine baktığımda 450 milyon diyorlar.
%50.
Ve şimdi yani bu rakam belki abartılı bir rakam. Fakat ölen Papa'nın yıllar önce yaptığı bir şey vardı. 2000 yılı bizim için bir miat diyordu Afrika'da. 100 milyon Hristiyan olacak diyordu. Ben 200 milyonu geçtiği kanaatindeyim.
Yani takriben eğer o 10 milyon en fazla 50 milyon olabilirdi. Tabii misyonerlik o kadar yaygın bir hale gelmiş ki, peki niçin?
Çok yaygın.
Yani buradaki dert, bu Afrikalılar hani Hristiyan inancına göre cehenneme gidecek. Bunları Hristiyan yapalım, bunlar cennete gitsin.
Hayır canım.
Onun için yapıyorlarmış.
Yani <laughs>
Cennete biraz zenci olsun istiyorlar.
şimdi
Cennete köle kullanacaklar herhalde.
şöyle bir şey var. Papalık seçimlerinde kim papayı seçiyor? Yani tabii medyada bir sürü haberler